Dedik ya, yılda bir defa, belki iki yılda bir defa verilen fırsat bugünlerde Koç Holding şirketlerinde karşımıza çıkıyor. Çoğu iki yüz günlük hareketli ortalamaya geldi. Bırakın onu, fonu bile iki yüz günlük hareketli ortalamaya geldi arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda Froto Fibonacci'nin altın oranının bile altına sarktı. Tekrar toparlanma seviyesinde şu sıralar ama bir türlü kendini yukarıya atamıyor. Hani bugün açılış itibariyle yine nötr rakamlar bizi karşılasa da, kırmızı rakamlar bizi karşılasa da Koç Holding'deki dünkü yükseliş bugüne sanki pek sirayet etmemiş gibi ama ilerleyen saatlerde göreceğiz bakalım nasıl olacak. Koç Holding iştiraklerinin dört yıllık performanslarına bir bakalım arkadaşlar. on üçe katlamış Tüpraş dört yılda. Ford on dörde katlamış. on altıya katlamış Otokar. sekize katlamış Arçelik. on dörde katlamış Yapı Kredi Bankası. on bire katlamış Tofaş. on dokuza katlamış Türk Traktör ve on dörde katlamış tekrar Aygaz var arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz tane şirket var. Koç grubu iştiraki. Hani bir de bunların yanında Koç grubunun fonu vardı değil mi? Bizim takip ettiğimiz Adi. O Koç grubu fonuyla da aslında bu şirketlere tek tek yatırım yapmaktansa sadece fona yatırım yapıyorsunuz. Koç iştiraki fonlarında, hatta açmışken ona da bakalım. Şu an durumu ne? Koç dediğimiz zaman bakın şurada Ali değil pardon, Yas. Yas hisse senedi yoğun fon. Yapı Kredi, Portföy, Koç Holding iştiraki Yas arkadaşlar. Buna baktığınız zaman bakın son düşüşte nereden baksanız burada bir yüzde yirmilik bir düşüş var. on beş liralardan gelmiş on iki liralara. yüzde yirmi, on, yirmi yirmi iki düşüş var. Ve bu da bir fırsat veriyor. Geçmişine baktığınızda bu tip düşüşler pek öyle yaşanmamış arkadaşlar. Yani bu uzun vade yatırımcısı için bakın şurada bile düzeltme yapmış. Bu kadar düşüş pek olmamış. Şurası da düzeltme olmuş. Bence gerek Koç grubu iştiraki fonlarına yatırım yapabilirsiniz. Gerekse de Koç iştiraki hisse senetlerinden ufak ufak alımlara başlayabilirsiniz. Hatta bugüne kadar almadıysanız şimdiden şöyle yedek akçenizde haftada bir, ayda bir maaşınızın belli bir kısmıyla alımlar yapabilirsiniz. Bence güzel fırsatlar veriyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.